Smile and Learn.
Merhaba, kanalımda yeni videoya hoş geldiniz. Daha önce ellerimizi nasıl olması gerektiği gibi yıkamalıyız, onu öğrenmiştik. Bugünse temizlik alışkanlıklarının çok daha fazlasını öğreneceğiz. Kişisel temizlikle ilgili bilmeniz gereken ilk şey... Merhaba, basketbol mu oynayalım? Hemen şimdi mi? Kanalım için bir video kaydı yapıyordum ama... Tamam, daha sonra devam ederim. 5 dakika sonra basketbol sahasında görüşürüz. Arkadaşlar, basketbol maçımın olduğunu unuttum. Çıkmam lazım. Geliyorum maçtan sonra hemen. Geldim. Maçı biz kazandık. Yani dediğim gibi temizlik alışkanlıkları vücudumuza bakmamız ve temiz tutmamız için sahip olmamız gereken alışkanlıklardır. Bu şekilde kesinlikle sağlıklı kalırız. En önemli alışkanlıklardan biri günde bir kez duş yapmaktır. Özellikle spor yaptıktan sonra maç yaparken bayağı terledim ve güzel bir duş alacağım. Şimdi de kirli giysilerimizi çamaşır sepetine atalım. Tam 3 sayılık atış. Saçımızı yıkamayla başlayalım. Avucumuza biraz şampuan sıkıyoruz ve köpürtüyoruz. Birkaç saniye sonra duruluyoruz. Sonra vücudumuzu yıkıyoruz. Banyo süngerine biraz duş jeli sıkıyoruz ve vücudumuzu sabunluyoruz. Sabunlarken musluğu kapatıyoruz. Suyu boşa harcamamalıyız. Bitince musluğu açıyoruz ve sabunu arındırıyoruz. Duştan sonra kendimi çok iyi hissediyorum. Şimdi temiz ve kuru bir havluyla kurulanalım. Kişisel temizliği anlatmaya devam edeceğim. Birazdan. Evet, hazırım. Temiz kıyafetler giyiyorum. Saçımı kuruttum ve taradım. Daha iyi değil mi? Bir başka temizlik alışkanlığı tırnaklarınızı kısa ve temiz tutmaktır. Uzamışsa tırnak makasıyla kesmelisiniz. Tırnak yeme hiç iyi bir şey değil.
Yemek vakti.
Yemeğe çağırıyorlar beni. Masaya oturmadan önce ellerimi yıkayacağım. Kanalımdaki el yıkama videosunda doğru el yıkamayı anlatıyorum. Geliyorum birazdan. Bir diğer temizlik alışkanlığı her yemekten sonra dişlerimizi fırçalamaktır. Diş bakımında dişleri fırçalama çok önemlidir ve çürükleri önlemeye yardımcı olur.
Bugünün son temizlik alışkanlığı yüz yıkama. Yatmadan önce yüzümüzü yıkamalıyız. Ve sabahları uyandığımızda bu temizlik alışkanlığını tekrar etmeliyiz. Aklımda. Amma yoğun bir gündü değil mi arkadaşlar? Temizlik alışkanlıklarını özetleyelim mi? Günde bir kez özellikle spordan sonra duş yapmak önemlidir. Duştan sonra temiz kıyafetler giyiyoruz ve saçımızı tarıyoruz. Tırnaklarımızı kısa ve temiz tutuyoruz. Yemekten önce ellerimizi yıkamalıyız. Her yemek sonrası dişlerimizi fırçalamalıyız. Ve yatmadan önce ve sabah uyandıktan sonra yüzümüzü yıkamalıyız. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tek bir videoda ne kadar da çok şey öğrendik. Daha birçok videomuz olduğunu biliyor muydun? Ne kadar çok şey öğrenebileceğinizi bir hayal edin. Aynı anda hem eğlenmek hem de öğrenmek için Smile and Learn eğitim kanalına abone olun.